Herkese gündem dışı bir videoyla merhaba. Şimdi bugünkü testimizde hepimizin merak ettiği Huawei Watch GT2 Pro mu yoksa Samsung'un Galaxy Watch 3 serisi mi alınır cevaplamaya çalışacağım. Ben uzun yıllar 4 seneye yakın Gear S3 Frontier kullandım. Bu da gündem dışında ama elimizde hani Garmin'in Fenix 6 serisi var. Bu saatin en büyük avantajı güneş enerjisiyle şarj olabiliyor olması. Sadece ürünü tasarım anlamında göstermek istedim. Bu da ince şık bir cihaz. Şimdi Huawei Watch GT2 Pro ile de şöyle bir yan yana getirdiğimiz zaman Watch GT2 Pro daha büyük bir ekrana, renkli bir ekrana sahip. Kasa olarak da daha şık duruyor bence. Ama tabii ki Garmin'in spor özelliği çok daha farklı. Esas test konumuzla ilgili birkaç detay verip soruları cevaplamaya çalışayım. Watch GT2 Pro mu Samsung Galaxy Watch 3 mü diye gündemimiz. Şimdi Watch GT2 Pro'ya baktığınızda safir cam var. Titanyum kasa var. Baktığınız zaman Samsung'dan farklı olarak iki kayış alternatifiyle geliyor. Bir silikon, bir kül rengi deri kayışı. Ben kül rengi deri kayışını tercih ettim açıkçası. Bence daha şık duruyor ama denize ya da havuza girecek olursanız bu saatle deri kayışla giremiyorsunuz. Bu saatin en büyük avantajı yaklaşık 14 gün şarj özelliği var deniyor. Ben 9 gün kullandığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Bu 9 gün ilk şarjda 9 gün kullandığım zaman da WhatsApp'tan yazışmalar olsun, telefonla saat üzerinden konuşma olsun. O gibi uygulamalarda kullandım. Yani yoğun kullandım ama çok yoğun mu derseniz o sizin tercihiniz diyebilirim. Yani bana göre yoğun, çok yoğun değil. Bu telefonun en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi safir camın dışında uygulaması var. Kamera uygulaması var. Şimdi ona bakıyoruz. Uzaktan kumandalı kamera. Bakın şimdi telefonuma bağlandım. Ve şuradan şöyle yapayım. Buradan çektiğimde başarılıyı görüyorum. Şimdi çektiğim fotoğrafı da telefondan bakalım. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir fotoğraf.
Bu saatin genel anlamda adım sayarı olsun, spor özellikleri olsun bence başarılı. Gear S3 Frontier ile kıyasladığımda sanki Galaxy serisi bir tık daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ama bunu hani çoğu kullanıcı fark etmeyebilir. Onun dışında açıkçası bu adım sayar özelliği olsun, hava durumu, stres ölçüyor. Nabız her daim ölçüyor. Ondan sonra burada WhatsApp mesajları olsun. Şu an mesaj görünmüyor ama normalde hani mesajları da okuyabiliyorsunuz. Mesajlara cevap vermemek bence büyük bir dezavantaj ama güncellemelerle birlikte bence o da başarılı olacaktır. Ben saati aldıktan beri iki kere güncelleme yaşadım. Yıl sonunda almıştım. Hatta yıl sonunda alırken de bu şık bir kutu içerisinde Huawei'in FreeLace Bluetooth Lite serisi kulaklığı gelmişti. Açıkçası bu kulaklık da mıknatıslı, böyle şık bir kulaklık. Suya dayanıklı. Hani koşucular ya da dışarıda yürüyüş yaparken de yağmura karşı dayanıklı. Şu an kampanyasında isterseniz kablosuz hoparlör de alabiliyorsunuz. İki seçenekle geliyor şu an. Onun dışında şimdi ikinci güncelleme ile şu su boşaltı özelliği geldi. Bu da buradaki mikrofondaki suyu atmak için yapılan bir şey. Ondan sonra saatin kadranlarını göstereyim isterseniz. Ayarlara geliyoruz. Buradan ekranı tıkladığımız zaman saat kadranı buradan böyle seçebiliyorsunuz. Saat kadranı seçerken ilk arayüzde çok hafif bir yavaşlık oluyor. Bu Gear S3 Frontier'da da mevcuttu. Yeni Galaxy Watch 3'te bunun biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Watch 3'te 1 GB RAM var. Bu Huawei Watch GT2 Pro'da 32 MB RAM var. 4 GB hafızası var ama bunun ikisi kullanılabilir. Saatlerin arayüzü olarak yaklaşık 30 tane arayüz seçilebiliyor. Saate yüklenebiliyor. Buradan da şimdi size telefondan sağlık uygulamasına giriyoruz. Bu sağlık uygulamasına girdiğimiz zaman cihazları seçip saatin kadranlarını seçebiliyoruz. Sahip olduklarım dışında ücretsiz olanları göstereyim. Yaklaşık bir 100 adede yakın kadran seçebiliyorsunuz ücretsiz olarak.
Uygulamalarda şöyle göstereyim. İleride daha sonra sorularınız olursa ki ben bu uygulamaların %70'ini telefonuma yükleyip denedim. Pardon, saatime yükleyip denedim. Neler var neler yoku sizlerden gelen talepler doğrultusunda ekleyebilirim. Watch 2 GT Pro'yu genel anlamda beğendiğimi, kullanışlı bir saat olduğunu söyleyebilirim. Kolda da güzel duruyor, hafif ve şık bir cihaz. Normalde S3 Frontier bir tık daha kalındı. Bu saatten gömlek kullanırken bir potluk yapıyordu. Bu saatte potluk yaşanmıyor. Watch 3'ün ne avantajı var? 4 GB'lık RAM, pardon dahili hafıza 8 GB'a çıkarlar. RAM de 768'den 1 GB'a çıktı S3 Frontier'dan sonra. Artı Samsung kullanıcıları bilir, bu ekranın etrafında bir çentik var. O çentikle menüler arası geçiş yapılabiliyordu. Uygulamalar yüklenebiliyor ama dediğim gibi bu Huawei'nin de spor alanında bütün uygulamaları gayet güzel ve yeterli bence. Sonuç olarak şöyle bir şey diyebilirim. Watch 2 GT Pro bence daha şık bir cihaz. Pil ömrü olarak da gayet kullanışlı. Baktığın zaman hani 14 gün denen süreyi ben 9 gün kullandım. Bugün de hani ikinci şeye geliyorum. Şu an %29'da şarjı var. Bu da ayın 9'unda en son şarj etmiştim. Bugün ayın 15'i, demek ki 17'si ya da 18'i gibi pil bitecek. Yine 9 güne çıkarmış olacağım. Artı şimdi kutuda göstereceğim. Bakın şarj kablosu böyle. Yumurta kabı şeklinde de bir adaptörü var. Ama farz edin ki tatile gittiniz ve siz bu adaptörü unuttunuz. Ne yapıyorsunuz? Yeni bir adaptörü almıyorsunuz. Şimdi bakın telefondan ayarlara giriyorum. Şu an için bildiğim kadarıyla sadece Huawei telefonlarında Mate 20 Pro, P30 Pro, Mate 40 Pro serilerinde Mate 20 Pro, Mate 30 Pro, Mate 40 Pro, P30 Pro serisinde ve P40 Pro serisinde var. Pilden ters kablosuz şarj özelliğini açıyorsunuz. Ondan sonra kılıfı çıkarmak gerekiyor çünkü saat yüzeyinin telefonla temas etmesi gerekiyor. Bakın şu an gördüğünüz gibi şarj oluyor.
Son olarak yorumum şu olacaktır. Huawei'in ben açıkçası eskiden saatlerini çok beğenmiyordum. Neden diyecek olursanız biraz tasarım olarak hoşuma gitmiyordu. Bir de bu yan düğmelerinin dokunması çok hoşuma gitmiyordu. Ama GT2 serisiyle birlikte bu olay da bence güzelleşti. Ve dediğim gibi safir cam, şık bir tasarıma sahip. 9 günlük, yani ortama kullanımla 9 günlük bir şarj süresi de bence gayet başarılı. 2 saat sonra da şarj oluyor. Hani alanların pişman olmayacağı bir cihaz ama dediğim gibi eksi yönleri de şuydu. Onları da tekrar dile getirmiş olayım. WhatsApp mesajlarını okuyabiliyorsunuz, cevap veremiyorsunuz. Ben S3 Frontier'de cevap verebiliyordum. S3 Frontier'de saatten arama yapabiliyordum. Watch GT2'de şu an sadece cevaplayabiliyorum. Herhangi bir çağrı yapamıyorum. Ama dediğim gibi güncellemelerle birlikte bence telefon özelliği de eklenebilir. Yani telefon özelliği derken kol saatimizden telefon arama yapabilme özelliği diyorum. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Alanlara hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanmasını diliyorum. Sorularınız için altta yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.